Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem on ili etkilerken çok sayıda bina yıkıldı. Enkaz altında kalanları aramar kurtarma çalışmaları devam ederken bir grup genç göçük altındaki çocukla dalga geçti. Discord'da bir grup, enkaz altında kalanları telefonla arayıp, "Megafonla bağırıyoruz, duyuyor musun" dedi. Göçük altındaki çocuğun "Çok soğuk, üşüyorum" sözlerine gülerek alay eden Mesut B. ile Yunus S. İstanbul'da yakalanarak gözaltına alındı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezli yedi virgül yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin ardından bölgede artçı sarsıntılar sürüyor. Depremin şiddeti Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay'ı da sarstı. Türkiye genelinde hissedilen depremde üç binin üzerine vatandaş hayatını kaybetti. Daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.